Geldik.
Hadi bakalım.
Şimdi oyuncaklara bakalım. Dur.
Tamam, oyuncaklara bakalım.
Aa, beşik gördüm.
Nerede gördün?
Bak. Arkanda.
Ha, bakayım. Evet.
Gel gel. Bak bu yapışsın, tamam mı?
Tamam, yapışsın.
Sonra çıkarırız.
Tamam.
Sonra bu çok acıtıyor. Benim de acıtıyor.
Evet.
<gasps> Elbise gördüm benim gibi.
Evet.
İçeride var ya, onu gör.
Bak oyuncaklar tam ileride. Koş.
Köpek böyle yaptı. Kuyruğunu salladı.
<laughs> Nasıl kulunu sallıyor?
Ne yaptı? Ne yapalım mı?
Yapalım.
Hangisini alayım?
Bak buna basalım mı?
Kuyruğunu salla.
Kuyruğunu salla dedi. Ay ay ay. <laughs> Evet, salladı.
Kuyruğunu salla.
Ay.
Korktum ya.
Korktun mu? Hadi gel.
şey
Başka?
Burada da köpek yer. Bir tane ne gördüm?
Ne gördün?
Oyuncak. Top havuzu.
Evet, onlar top havuzun topları değil mi?
Evet, dökeriz. Bak baba. Arabaya.
Arabaya, ama onlara binilmiyor. Ama bak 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 tekerleri aşağıda ya, binilmiyor. Hadi in aşağı.
Gidin lütfen.
Gidin lütfen.
Ay, düşüyorum.
Oy. Düşüyor muydun?
Annem neye bakıyor?
Bak sende de var değil mi Aylin bundan? Aynısı.
Bu.
Evet.
Bu da.
Evet.
Bu da.
Bir sürü rengarenk.
Ha, top havuzu.
Top onlar. Bak sende bundan da vardı.
Hangisi? Bu.
Evet. Hatırlıyor musun?
Biliyorum. Çok güzel burası.
Evet, çok güzel burası. Hadi gel bakalım, devam edelim.
Tamam.
Hmm.
Barbie gördüm.
Ne gördün?
Barbie.
Nerede? Barbie mi gördün?
Bak.
Evet.
Bundan da verdim var.
Aylin gel bak sana bu kitabı göstereyim.
Gördün mü?
Ee, neredeydi o kitap Aylin? Hani böyle yüzümüze koyuyoruz da hayvanın adını söylüyorduk ya. Nerede?
Bak. Bu hayvanlar.
Bakayım, o neymiş? Evet, hayvanlar, doğru bildim.
Bak bu bak bebek.
Evet.
Ne gördüm?
Evet.
Bu benim bak.
<laughs> Evet.
Bak bu sensin.
Ya o ben miyim?
Bak. Bak bu sensin.
Aylin. Evet, hadi gel. Bak sana ne göstereceğim.
Bu da benim.
Aylin bak ne buldum.
Bu da.
Ondan sonra bunu da çek. Ya.
O ne? <laughs> Hadi koy onu yerine.
Ya.
Aa Aylin bak buldum işte.
Ben, ben takacağım.
Hadi al tak. Bak bu ne? Kuzu.
Bunu,
Hadi tak bakalım şöyle. Aylin.
bunu da boynuma takayım.
Sen tut. Sen bir kuzusun. Bakalım başka ne varmış? Hmm. Bu ne Aylin'cim?
Civciv.
Hayır bu bir ördek. Bak bak de. <laughs> Yine ama ters koydun.
Lak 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 lak.
Bak böyle koyuluyor. Bak bak de.
Lak lak.
<laughs> Hadi gidelim. Başka neler var?
Polis.
O pilot.
Polis.
Pilot.
Polis var.
Bak uçağı var ama. Bak bu pilot.
Düşmesin.
Hmm, hadi gel başka bir şeye bakalım.
Bu düşsün bakayım. Hep yere.
Aylin bak. Bunda senden vardı değil mi?
Evet.
Bak. Evet.
Kornaya basın lütfen.
Düdüt. Hadi gel. Başka bir yere bakalım. Başka ne varmış? Nereye?
Anne. Gelsene bir. Anne kuyruğunu sağlar.
Aylin.
Hadi gel.
Nereye?
Ulan.
Aylin bunlar ne?
Bir şey gördüm.
Ne gördün? Kardan adam. Hadi aç onu. Bakalım ne varmış başka içinde. Hadi böyle yapalım. Ee, şimdi devam edelim.
Aa,
Ne o?
gel. Bunu bakabilir miyiz?
Bakabilirsin tabii ki de.
Barbie.
Evet.
Bunu sonra varız değil mi?
Aynısı senin evinde var ya ablacığım.
Evet.
Değil mi? Senin odanda var ondan.
Hepsi yok ki bak bundan yok, bundan yok, bundan yok.
Bak bundan var, bundan var, bundan var, bundan var ama diğer ikisini kaybettik. Hadi gel bakalım. Başka neler varmış? Hmm, bak.
Ha.
Tırtıl.
Bu bebekler için abla.
O bebekler için mi? Sen nesin?
O da ben.
Sen nesin Aylin?
Yebi ben bebeğim.
Sen abla mısın, bebek misin?
Bebeğim.
Hayır, onlara binmek yasak. Aylin'cim yasak onlara binmek. Bak ama sen çok kocaman oldun artık. Sen bir ablasın. Kafanı vurma.
Aylin pembesi mi daha güzel, mavisi mi?
Pembesi.
Değil mi? Ee, onlarda bütün renkler var.
Hı?
Evet.
İstiyorum.
Onu mu istiyorsun? Bunu alalım onun yerine. Bak bu pembesiymiş.
Bunu aç.
Ama bu burada açılmaz. İlk baştan parasını ödeyeceğiz. Hadi gel. Bunu alalım şimdi. Hadi devam ediyoruz. Aldık. Hayır ablacığım.
Keşke.
Hayır. Bak bak Aylin bak. Gel bak sana ne göstereceğim.
Ne oldu?
Gel gel.
Gösterme.
Hayır hayır.
Çünkü bana göre.
Hayır ablacığım. Bak sen artık ablasın.
Hayır. Bebek.
Ama annene sor o zaman.
Hayır.
Ama